Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bu videoda nchole isimli delik otomasyon yazılımımızı tanıtacağız. Bir önceki videoyu izlediyseniz orada şu 4 tane deliği nasıl standart NX operasyonlarıyla nasıl işlem yaptığımızı görebilirsiniz. Bu videoda biz 16 tane deliğe bunu yapacağız. Bir daha hatırlatalım. Burada 4 çeşit delik var. Cıvata başları, düz delikler, kılavuzlar ve raybalar. Bunlar boydan boya ya da kör delik olanları var. Çünkü bunlarda farklı işlemler yapıyoruz. O yüzden böyle farklı bir hem boydan boya hem kör yaptık. Ve farklı ölçülerde dediğimiz gibi bunları yapacağız. Şimdi ben hızını gösterebilmek için çok detaylı anlatmayacağım. Daha sonraki videolarda bu çeşit çeşit raybada, kılavuzda nasıl işlemler yapıyor, neler yapabiliyoruz, bunları da detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şimdi size hızını gösterebilmek için pek anlatmadan size bunları yapacağım. Ya da çok basitçe anlatabilirim. Saat şu an 58 geçiyor. Onu 58 siz göremiyorsunuz. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Önce nchole Hole Drill butonumuza basıyoruz. Burada malzememiz neyse çelik, ST37 alüminyum, buradan birini seçiyoruz. Ben çeliği seçiyorum. Select kısmından deliğimizi seçiyoruz. Metrik 16 cıvatabaşı. OK dedim. Burada bizim gruplarımız var. Normal delikler, kılavuzlar, cıvata kafayı, raybalar. Buradan bana uyanı seçiyorum. Şu ikisinin arasındaki farkı anlatırım. Cıvata kafayını açtım. Bakın buradan direkt kendisi metrik 16 olduğunu görüyor. Çap 26, cıvata kafiyeri derinliği 16.8, ikinci çapımız 17 ve parça kalınlığı 50. Havşayı freze ile mi ya da G81 ile mi yapacağını soruyor. Freze ile diyorum çünkü çok büyük bir çap gelecek eğer ben delme dersem. OK dedim. Burada ben operasyonlarımı görebiliyorum. İlk önce 10'luk matkap gelecek. Daha sonra 17'lik matkap, 20'lik freze ile cıvata kafiyeri işlenecek ve 12'lik havşa matkabıyla da havşası yapılacak. Burada bitirmiyorum ben. Bir daha select diyorum. İkinci olarak metrik 6 cıvata başı. OK dedim. Yine aynı şeyi seçiyorum. Metrik 6 olduğunu görüyor. OK diyorum. Bir daha select diyorum. Metrik 8 cıvata başı. OK. Aynı şey. Burada da metrik 8 olduğunu görüyor. Çapları, derinlikleri görüyor. OK diyorum. Son olarak da metrik 12 cıvata başı.
OK dedim. Yine bunu seçiyorum. Burada da metrik 12 olduğunu görüyor. Çünkü burada farklı şeyler de var. Siz belki buraya metrik 12 değil metrik 14 yapmak isteyeceksiniz. Bunu da seçebiliyorsunuz. OK diyorum. Burada bakın tek tek bunları ekliyor listeye. Hangi operasyonları yapacağını. Sonra düz deliklere geçiyoruz. 16 düz açık, evet. OK diyorum. Burada deliklerimiz var. Kör delik ya da patlayan delik. Bunlar patlayan delik sınıfına giriyor. Burada çap 16, derinlik 50. Yine freze ile yapacak havşayı. İstersem hiç yapmayı biliyorum. İstersem G80 ile, istersem normal frezelemeyle. OK dedim. Yine select dedim. 14 düz açık. OK dedim. Yine patlayan delik seçiyorum. 14 50. 9 düz kör. Select dedim. 9 düz kör. Burada kör delik olarak seçeceğim. Bunun çünkü parametreleri ayrı. Burada bakın zaten resimden görüyorsunuz. 9 delik derinliği, L1 derinliği görüyor. Yine freze ile seçiyorum. Değiştirmiyorum. 11 düz kör. Böyle seçiyorum. Yine kör delik yapıyorum. OK dedim. Kılavuzlara geçtim arkadaşlar. Metrik 16 çarpı 2 kör. Buradan buluyorum. Metrik 16 çarpı 2 kör. Bakın hiç şekle bakmıyorum bile. Yani parçaya bakmıyorum bile. Burada ne seçtiğimi görüyorum. Kılavuz kör delik. Metrik 16 çarpı 2 kör. Seçtim. Çift tıkladım. Şimdi burada diyor ki L2 yani kılavuz ölçüsü 24 değil de 30 olsun diyor. Şimdi bu ayar neye göre ayar? Aslında bu daha önceden bu yazılım daha ilkel haliyle bir yerlerde kullanıldı. Oranın kendi standartlarına göre bunu değiştirsin mi diyoruz. Hayır diyorum ben. Burada 24'ü görüyorum. Derinlik. Derinliği görüyor. Yani delik derinliği. Bu da kılavuz derinliği 24. Gördüğünüz gibi kesinlikle bunu aynı değerde vermiyor. İsterseniz bu derinliği siz 30, işte 30, 25 gibi değiştirebilirsiniz. OK diyorum. Metrik 16-2, metrik 12, 1.75. Yine kör delik olarak seçtim. Metrik 12-1.75. OK dedim. Daha sonra metrik 16-1 kör. Metrik 6-1 kör. Metrik 6-1. Metrik 10-1.5 açık. Metrik 10-1.5 Açık. Burada ne yapıyorum? Kılavuz patlayan deliği seçiyorum. Burada da yine bana bir öneride bulunuyor. Buna ben hayır diyorum. 50 milim parça kalınlığı, L2'de 30. Tamam diyorum. Bunu istersem değiştirebilirim. Daha sonra raybalara geçiyorum. 4H7 kör. Geldim. Raybaya geliyorum. Rayba 4H7'yi kendi buluyor bakın. Delik derinliği 18.7. Rayba boyu 13.5. Yine yukarı alıyor. Yine select diyorum. 8H7 açık. Açık. OK dedim. Rayba patlayan delik dedim. Yine burada da bakın yukarı çekiyor çünkü bu boş gibi görünse de bunun altında tabii ki parça var. Burada da yukarı çıkması gerekiyor. OK dedim. Sonra 10H7 açık dedim. Yine patlayan delik 10H7'yi gördü. Sonra 12H7 kör olarak yine seçiyorum. 12H7 kör. OK dedim. Patlayan delik, kör delik. 12H7. Bakın yine burada da derinliği değiştiriyor. OK dedim. Hepsini bitirdim arkadaşlar. Burada benim listem mevcut. Create Cam Operations dedim. Neyin altında olsun? Workpiece'in altında. Geometry View'da. Program Order View'da da programın altında olsun dedim. OK diyorum. Operasyonları üretiyor. Takımları çıkarıyor. Ve close diyorum. Şu an benim işim bitti arkadaşlar. 58'de başlamıştık. 11'i 5 geçe bitirdik. 7 dakikada biz 16 deliği güvenli bir şekilde bitirdik. Şimdi burada bakalım. Evet. Bakın isimleri nasıl yazıyor. Bu arada 7 dakikada bitirdik. Bunu bir not alalım bir yere. Şimdi burada küçükten büyüğe matkapları sıralıyor. 3.8, 4 Rayban'ın ön deliği, 5 işte metrik 6 herhalde. Bu şekilde çıkarıyor. Bakın matkapları. Bunların devir ilerlemelerini yazıyor. Şuradan görelim bunu da. Bakın mesela 3.8'de 1256'ya 62 devir ilerleme vermiş. Devir ilerlemelerini veriyor.
Bakın burada en dibine kadar sokmuş matkabı. 9 matkap 9.8 10, şöyle küçültelim. 10.2, bu da metrik 12 olması gerekiyor. 11 matkap bu şekilde tüm şeylerini yapıyor. Bunların detaylarını nasıl yaptığını tek tek göreceğiz. Anlatacağım. Bakın güzel olan bir tarafı şu. Diğer bir önceki videoda hatırlarsınız. Bunların hepsini biz ayrı ayrı operasyonlarda yapıyorduk. Bunu seçebiliyorsunuz. Bazen hepsini tutabiliyor ama genelde tutmuyor. Bakın burada tüm havşaları buluyor kendisi tek bir operasyonda. Generate dediğimde hepsini yapıyor. Sonra metrik 6, bakın şeye kadar götürmüyor. Biz belirttiğimiz derinliğe kadar götürüyor. Ve burada adımı eski mantıklı yapmış. Yani 1 olacak şekilde adımı. Bunu değiştirilebiliyor. Bunları anlatacağız. Yine bunları da küçükten büyüğe doğru sıralamış. Metrik 6, metrik 10, metrik 12 ve metrik 16 olarak. Tabii ki şunlar da drill tab olarak size geliyor. Ve son olarak da raybalar. Şunlar biliyorsunuz NX'te aynı çapta şeyler olunca collision'ları kapatmanız gerekiyor. Birkaç böyle ufak tefek düzenleme yapmanız gerekebilir. İsterseniz şu collision çektiğin hepsini de kapalı bırakırız. Güvenlik biraz daha düşük olur. Bunları hiç karşılaşmazsınız. Bu şekilde gördüğünüz gibi son olarak raybaları da yapıyor. Operasyonu bitiriyor. Şimdi bu bize ne sağladı? Öncelikle en önemlisi kılavuz ve raybalarda bu batma ihtimalini yok etti. Çünkü sizin default bile kabul etseniz yukarı alıyor kılavuzu ve raybayı. Devir ilerlemeleri kendi veriyor. Seçeceğiniz bu şeyler, şunlar dediğim gibi yalnız seçilebiliyor. NX'te çok yaşadığım şey. Drill tab mesela drill'de kalabiliyor. Bu çevrimleri doğru buluyor. En çok Rayba'da ben gördüm bunu. Rayba yine drill bore olarak doğru seçiyor. Size bunları küçükten büyüğe doğru, doğru sıralıyor. Çünkü bu sıralama da önemli. Bazen işte 2-3 tane havşa falan olduğu zaman aralarda unutulabiliyor. Tek bir havşa operasyonu çıkarıyor bakın. Ve yine kılavuzları da sıralıyor. Kılavuzlarda biliyorsunuz ilerleme çok önemli bir şey. Bunları da yine doğru bir şekilde veriyor. Ve size çok güvenli ve çok hızlı bir işlem yapmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu eğer arkadaşlar kullanmak isterseniz benimle iletişime geçin. Bunun için yeni bir mail açtık. ncholesoftware@gmail.com. Bunu açıklamalar kısmına yazacağım. Bunun için henüz bir ayrı bir telefon numarası almadık. Mailden bana ulaşırsanız, yani ben bu konu hakkında bilgi almak istiyorum diye buradan bana ulaşabilirsiniz. Yalnız lütfen bana direkt, yani telefonda da mailden fiyat sormayın. Şu şekilde bir işlem yapacağız. Zaten senelerce NX sattık. Hep bu şekilde yaptık. Firmanıza gideriz. Sizin standart yaptığınız bir parçanızı alırız. İlk önce siz kemini yaparsınız. Dakika tutarız. Sonra biz nchole yaparız. Ve farkı görürsünüz. Ondan sonra da fiyatı yine resmi bir fiyat teklifiyle size gönderebiliriz. Kesinlikle telefondan ya da mailden ya da yorumlara fiyatı nedir diye sormayın. Bu şekilde normal NX nasıl alıyorsanız bunu da bu şekilde alabileceksiniz. Fiyatı astronomik bir rakam değil. Aşağı yukarı bir NX lisansı fiyatında. Tabii hangi NX lisansı diyebilirsiniz. Çünkü öyle on binlerce dolarlık lisanslar da var. Bu şekilde değil. Ulaşılabilir bir rakam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok işlevsel, çok güzel. Bunu yapana kadar 2 senelik bunun bir Ar-Ge süreci oldu aşağı yukarı. 2 senedir biz aslında uğraşıyoruz buna. Bu ilkel bir şekilde bir firmada kullanmaktaydı. Çok büyük bir firmada. Ama ilkel haliyle normal drill operasyonları vardı bu şu an kalkmış olan. Bu kadar da işlevsel değildi. Biz bunu bu hale getirdik. Dediğim gibi eğer ulaşmak isterseniz ben iletişim mailini aşağıya yazacağım. Buraya mail atın. Ben size ulaşım sağlayacağım. Video için bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım konuyla ilgili tekrar görüşürüz.